Yükselen burcu ve güneş burcu akrep olan kıymetli takipçilerim, hepinize merhabalar. yirmi bir yirmi yedi Kasım haftasını değerlendireceğiz. Bu haftaya da Mars, Uranüs, Neptün, Şiron ve Jüpiter retrosuyla, zaten bir süredir retrolardı, Ee, başlıyoruz. Jüpiter bu hafta işte retrosundan çıkacak ama önce bir S durumuna, duraklamaya girecek. Daha sonra da bu bolluk, bereket, şans ve fırsat gezegeni artık ileri hareket edecek. Hangi noktalarda sizi destekleyecek, bunlardan bahsedeceğiz. yirmi bir Kasım'da pazartesi günü Jüpiter retrodan çıkmak üzere artık bir devinim içinde olacak. Yani S, yani durağa girecek. Duraktayken etkilerini daha yoğun gösterir. Buradaki bolluk, bereket, şans, imkan, fırsatları gösteremeyebilir. Çünkü beşinci evinizde olacak aşk ve flört durumları, sevgi durumları, keyif durumları, belki keyfiniz biraz düşebilir. Bu hafta biraz istediğiniz aşkı yakalayamayabilirsiniz ya da çocuklarla istediğiniz şekilde istediğiniz gibi gitmiyor olabilir diyaloglarınız. Hiç merak etmeyin, bu haftadan sonra bu alanlarda ilerleyecek ve şansı, fırsatları, imkanları zaten yakalayacaksınız. Bunun müjdesini verebiliriz. Balık burcunun yirmi sekiz derecesine kadar, yani beşinci evinizde yirmi sekiz dereceye kadar gerilemişti. Şimdi ileri harekete geçecek ve Koç burcunda Jüpiter geçerek burada ilerleyecek. Yani, yani artık altıncı evinizi de desteklemeye başlayacak. Yani sağlık konularında, iş hayatınızda, gündelik yaşamınızda düzen kurmayla ilgili konularda, evcil hayvanlarla ilgili konularda da destekleyecek güzel imkanlar, fırsatlar çıkmaya da başlayacak. Bununla ilgili detaylı bir video da gelecek zaten. yirmi iki Kasım'da Güneş Yay burcuna geçecek. Zaten on altı Kasım'da geçen hafta Venüs girmişti Yay burcuna. on yedi Kasım'da da Merkür Yay burcuna geçmişti. yirmi iki Kasım'da da Güneş Yay burcuna geçecek. Hatta yirmi üç Kasım'da da Ay geçecek Yay burcuna ve burada birinci dereceye, bir dereceye ilerlediklerinde de kavuşum yapacaklar. Yani yeni ayı oluşturacaklar saat sıfır bir elli yedide. Bu yeni ay siz sevgili Akrep burçları için daha çok ikinci ev anlamında destek getirecek. Yani yeni başlangıçları, yeni oluşumları, yeni güzellikleri, parasal konularda gelirlerle ilgili kazançlar, mülkler, belki bir mülkünüz var, değeri düşük, satamıyorsunuz, işte değeri artacak. Ee, yeni başlangıçlar yapacaksınız, belki yeni işe gireceksiniz, yeni kazanç kapıları, tekrar belki ikinci bir iş yapacaksınız, belki beklediğiniz bir para var, o gelmedi, bununla ilgili güzel bir gelir olabilir, kazanç olabilir, mülklerinizdeki değer artışı olabilir. Yine kendi öz değerinizdeki, toplum içindeki değerinizdeki artış söz konusu olabilir. Güzel bir başlangıç, güzel bir heyecan, özgürleşme, mutlu olma, keyifli olma gibi güzel bir adım attıracaktır sizlere. Hatta Vertex ve Vesta ile de açısı olacak bu yeni ayın.
Kaderinizde sizi zorlayacak olan, adeta yaşamınızın odak noktası haline gelen parasal konular, finansal konularda güzel yeni başlangıçlar, yeni adımlar atılacaktır. yirmi yedi Kasım'a geldiğimizde pazar günü ise videonun başında bahsettiğimiz gibi yirmi bir Kasım'da durağa girmişti. Jüpiter artık yirmi yedi Kasım'dan itibaren resmen retrosunu bitirecek ve ileri hareketine geçecek. Hangi konularda demiştik? Aşk, duygusal ilişkiler, flört konuları, evliyseniz eşinizle olan duygusal ilişkileriniz, çocuklarla olan keyifli ilişkileriniz, bağlarınız, yatırımlarınız, kazançlarınız, havadan gelen, kazanılmadan, alın teriyle olmadan gelen piyango gibi gelirlerde beşinci ev ifade eder. Hobileriniz, keyif alanlarınız, mutlu olacağınız, e, belki sanatsal etkinlikler ya da belki kendinize imaj yenileme, estetikle ilgili belki dokunuşlar yaptıracaksınız. İşte bu alanlarda Jüpiter bir süredir kasıyordu. Zaten bu konularda imkanlar, fırsatları elinizden alıyordu belki de retro döneminde. İşte şimdi buradan sonra artık daha imkanlar artacak, daha güzel şanslar, fırsatlar da yakalamaya başlayacaksınız bu haftadan itibaren, daha doğrusu hafta sonundan itibaren. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Her şey yolunda gitsin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.